Parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi?
Tayyip olsun da hangisi olursa olsun başta.
O kadar diyorsun.
O kadar diyorum. Tayyip her şeyi yönetir. Başkanlığı da yönetir, başka şeyi de yönetir.
Başkanlık sistemi.
Neden öyle diyorsunuz?
E, Türkiye'de bir senede bir e, iktidar değişiyor. Onun canı sıkılıyor, değişiyor. Öbürü efendim çifte atıp değişiyor. Böyle bir istikrar olur mu ya?
Bence parlamenter sistem. Bence o daha mantıklı.
Ben öyle düşünüyorum. Başkanlık sistemi olunca olmuyor.
Parlamenter sistem kardeşim. Hürüm hür. Hür doğdum hür öleceğim. Tek ağız insanı ne yapıyor? Mahkum ediyor, köle ediyor. Kölelik bitti. Peygamber Efendimizin devri geldi, kölelik bitti. Ben hür doğdum, hür, hür öleceğim. Mustafa Kemal Paşa'nın dediği gibi. Olay bu. Parlamenter H D P'yle C H P'yi, İYİ Parti'yi bir araya bu insanlar niye getiriyor ki? H D P madem ki öyleyse niye seçildi bunlar? Devlet neredeydi? Bunlara oy verdi bu insanlar. Onlar seçildi geldi oraya, ondan sonra mı kötü oldular? Seçilmeden önce neredeydi devletin güvenlikleri? Bu adamın suçu varsa meclise giremez kardeşim.
Evet.
Suçu yoksa oraya niye girdi? Benden maaş alıyor. Meclis başkanı yardımcısı H D P'li önünde çeke dilikliyorsunuz. Efendim bana söz ver diyorsunuz. Hepiniz oradasınız. Ya bırakın bu işleri kardeşim, bir kişiye bağlanmasınlar lütfen. Ben yetmiş yaşındaki insanım.
Başkanlık sistemi hiç yakışıyor mu Türkiye'ye? Daha zamanı mı onun? Yapıldı ama zoraki yapıldı, o başka. Parlamenter sistem her zaman Türk milletine uygundur.
Parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi?
Başkanlık.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Daha güzel yönetiyor.
Daha güzel yönetiliyor.
Evet.
Artıları nelerdir mesela?
Her şey. Ben beğeniyorum.
Kesinlikle demokratik ve parlamenter sistem.
Parlamenter sistem daha iyi ben biliyorum. Seçim olacak değil miyim?
iki bin yirmi üçte olacak.
Ha, Tayyip oy yok. yirmi bir oyun var, daha vermem.
Neden öyle diyorsun?
Yani Suriyelileri beslir. Bize karı yok. Hayatta vermem daha. Ben beş kardeşim. Herimizde var on altı tane nüfus.
Evet.
Oy var. Yok. Suriye beslir. Suriyelileri beslir. Bizi beslir, bize yok. Suriyelileri ben cereyanı yakıyorum, Suriyelilerin parasını ben ödeyeyim. Suriyeli suyusu suyasını ben ödeyeyim. Ben olmaz ki. Suriye gitsin vatanına. Bak kaç tanesini dövdüler balıkta. Haberim var.
Parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mi?
Evet.
Başkanlık sistemi yani herhalde.
Neden öyle düşünüyorsun?
Neden öyle düşünüyorum? Vallahi hiçbir fikrim yok.
Başkanlık sistemi ama yani bu e, baştaki değil yani. Başka yani, yani artık bu baştaki yani doldurdu vadesini. Ben bu e, on sekiz yaşımdan beri buna veriyorum ama vadesini doldurdu yani. Artık Neden?
Neden böyle düşünüyorsun?
Yani en basit örneği şu Suriyeliler. Suriyeli Türkiye'ye e, getirmesine yani evet getirmesi tamam Müslüman ama çok yani Yerleşim olsun, haklar olsun çok yanlış yaptı yani. Burada mesela e, Türk vatandaşı çok mağdur ama bütün öncelikler Suriye vatandaşında. Bütün tanımları onun, onun yönden dolayı.
Anladım.
Ama e, şu, şu, şahsi olarak bir daha ben yani bu partiye yani vermem yani.
Hiçbirinden hayır. Herkes kendi cebini düşünüyor. Hangisi gelirse gelsin. Tamam, fark etmiyor. Öbürüne de gelsin, öbürüne de gelsen. Tepedeki...
Peki ne, ne olmalı hanımefendi mesela?
Valla olmayacağı için söyleyeyim de yani adaletin olması gerekli. En alttakini hiç gören yok. Zengin zaten zengin. Ona hiçbir şey olmuyor. Onun yukarıda adamı varsa bir şekilde yukarıya ilerliyor. Ama fakir fakir. Şimdi ne oldu? on yedi gün kapandı. Ne oldu esnaf? Yani hiç mi bunların çoluğu çocuğu yok? Hiç acıma yok. Ben anlamıyorum. Yani fark etmiyor. Şu an Türkiye'de ne yaparsan yap fark etmiyor. Herkes sadece kendi cebini düşünüyor. Şimdi sağa versen sağdan bir hayır yok. Sola versen soldan bir hayır yok. Ya berbat. Konuşunca FETÖ'cü oluyorsun, konuşunca solcu oluyorsun. Hemen böyle bir giydirme. Bir numaralı sağcıyım ama nefret ettim sistemden. Yemin ederim.
A- abla zaten uyarıyor. <laughs> Uyarıyor seni.
Nefret ettim.
Ben parlamenter seçiyorum. Ya insanlar biliyor musun? İnsanların tek tek rejime dayatıldı artık insanlar. Krallık gibi bir şey oldu. Tek rejim oldu. Bir, evet. Bu ülke artık ne bileyim yani yaşanılmaz bu ülkede. Gerçi yani insanlar artık yani farkına varmışlar. Biliyor musun nereden farkına varmışlar? Yani şu anda insanları kimi konuştursan da insanlar sen burada bir soru soracaksın, adam korkuyor, duramıyor.
Evet.
Acaba beni televizyonda görecek, evime akşam baskın mı yapacak? Sabah, sabah operasyon mu yapılacak? Beni alacak götürüp ne yapacak? Yani insanlar öyle bir içinde bir korku var. Bakıyoruz gidişat iyi bir gidişat değil. Yani sen bakma millet böyle gidip geliyor böyle gülüp gülistan ama öyle de değil.
Anladım abi.
Evet öyle de değil. Ben kendim Bitlisliyim ben. Şimdi hikayemi biraz anlatacağım ama yayınlayın bak.
Buyur abi. Yayınlarız abi. Sorun yok.
Evet.
Evet buyur.
Ben e, Bitlisliyim, bir çiftçiydim. Hem de büyük bir çiftçiydim. beş yüz dönüm arazim vardı. Kendi arazim, kendi şahsıma ait olan bir arazi vardı. Hem de sulu arazi. Arazi ekip biçiyordum, ekip biçiyordum, ekip biçiyordum. Ta ki yavaş yavaş sıkıntılar başlayana kadar. Evet. Yapı krediden, yapı krediden kredi kullandım.
Size hayırlı işler abi. Ben konuştum.
Halk Bankası'ndan tarım kredisi kullandım. Ziraat Bankası'ndan kullandım. Oradan kullandım. Tam yedi bankadan bir milyon, bir milyon kredi kullandım.
Evet.
Ödeyemedim.
Neden ödeyemedin?
Neden ödeyemedim biliyor musun? Mazot, bak mazot yatak kata bir buçuk kuruş, bana yedi lira. E ben de emekçiyim, toprakçıyım, toprakla uğraşıyorum. Şimdi ben nasıl yapacağım mesela, nasıl altında kalkacağım? Gübren torbası olmuş iki yüz milyon. Buğdayın kilosu iki liraya. Karşılıyor mu? Karşılamaz.
Karşılamaz.
E, karşılamaz. Yani gidişat iyi değil. İnşallah Allah bizim yardımcımız olsun.